Arkadaşlar merhaba. Ben için ekranda uyku var.
Merhaba, bugün Öykü ve Demir'le bir gün geçirirsen nasıl olursun diye bir video çek.
Burada ağaç var. Burada bundan var. Kesinlikle. Sabahın yedi buçuğunda kalktık. Evet, şu an kalktık.
Güzel bir grup kurduk.
Evet, kalktık. Ee, ardından geldik. Ee, oturduk. Telefona baktık. Telefona bakıyoruz şu an. Evet, o da bakıyor telefon. Dedi mi telefona bak lan. <laughs> Evet, sonrasında kalktık.
Bekle dur ben.
Kahvaltı olarak iki ekmek, bir yumurtanın yarısı.
Yok, ben onu yemem.
E, o zaman ne yiyeceğiz biz? Ma
Salatalık yiyelim.
Aynen, sal- evet, tuzlanmış salatalık yedikten sonra e, birazcık daha telefona bakıp kıyafetlerimizi giyip hemen şu an bir merdivenden düşüş yaşadım.
Salatalık.
<laughs> Evet, kıyafetlerimizi giyelim. Evet, ben e, bey iki derecelik havada şort, tişört, Göztepe spor forma, spor forma, ayakta bilinmeyen Decathlon.
Mavi su sarı olmuş. Demir parmak yamuk.
<laughs> Aynen.
Demir asıl o güzel gözümüzün önünde.
Oraya geleceğiz geleceğiz. Evet. Şimdi bahçe çıktık. Otistik hareketler. <laughs> Otistik hareketler. La lay la lay la lay. La lay. <laughs> Yüzüm gözüktü. Yüzüm gözüktü. Burayı blurlayalım. Evet şimdi. Evet, otistik bir şekilde. Gel pas. Şu çektim. Evet, şimdi biraz sıkıldık. Dolaşıyoruz. Dolaştıktan sonra geldik ve yere parayla <laughs> Benan yazdık. <laughs>
Şuraya bakın.
Evet.
Oha.
Siyahım niga olmaca.
Bir dakika, bu kağıdı denemem lazım.
Evet, bir gün geçirirseniz ne olur. Dayız.
Rengi olmuyor.
Şöyle. Benan Benan Benan. Bu da eskiden bir ara B'ydi. <laughs> Evet, bunu yazdıktan sonra birazcık daha dolaşmaya başladık.
Bakın bana.
Ardından yine otistik hareketler.
Bekle dur. Dolaşmaya başlamadık. Bir dakika.
Yine otistik.
Şimdi Demir buraya kadar özetle. Şimdi devamına geçiyoruz.
Evet.
Özetimizi yaptık arkadaşlar.
Evet, şimdi paraları toplayıp ah ya ben ikinci düşüşüm bu.
Oha saç.
<laughs> Oha saç.
Koydum yere. Kimi sağ olsun.
Evet. Öykü böyle.
Edit yaparsın.
<laughs>
Evet.
Evet şimdi arkadaşlar otistik bir şekilde yürümeci.
Bir dakika. Su içeceğim.
Otistik bir şekilde yürümeci. Sonra yine yüzüm gözüktü. Evet sonrasında ee, yere oturup popomuzu yere sürterek yürümeci. Şimdi yuvarlanıyoruz. Şimdi yuvarlandık. Bu şekilde yuvarlandık. Su içiyor. Yuvarlandıktan sonra kalktık. Kalkarken ufak bir duvara girdik. Burada ağaç var. Şimdi <laughs> evet. Evet şimdi. Ama kalk artık. <clears throat> Şimdi burada bundan var. Şimdi bugünü yaşadık. Şimdi gösteririz. Tam olarak tipinizin fotoğrafını ben çekip şeye koyarım. Ee, tipiniz öyle olacak. Evet.